Muhalefet e, bugün belki de yirmi üç senedir aynı iktidarla e, yönetiliyor olmamızın en önemli nedeni aynı e, partinin ana muhalefet partisi görevini yürütüyor olması. Çünkü topluma şöyle bir mesaj veriliyor. Bu iktidardan kurtulmak istiyorsunuz. Bakın yani rakamlarla yine yani bu programda hep rakamlardan bahsedildi. Ben de bir rakamdan bahsedeyim. Ee, daha geçtiğimiz son döneme kadar yapılan anketlerde yüzde otuz altı otuz yedi kararsız ve hiçbiri diyen seçmen e, olduğu ifade ediliyor. Yani neredeyse toplum, neredeyse değil, toplumun üçte birinden fazlası aslında e, iktidardan yüz çevirmiş. Bu e, seçim atmosferine girmediğimiz bütün dönemlerde neredeyse hep böyle. Toplumun üçte biri önce iktidardan kopuyor, iktidardan e, yüzünü çeviriyor, kendisine bir parti arıyor. Ama seçim atmosferine girdiğimiz dönemde bir alternatif, ülkeyi bu sıkıntılardan kurtaracak bir alternatif bulamadığı için tekrar istemeye istemeye yine de kötünün iyisi bunlar, ne yapalım diyerek tekrar iktidar partisine oy vermek durumunda kalıyor. Normalde muhalefet ne yapar? Muhalefet ortaya koyduğu muhalefetle birlikte iktidar seçmenini oradan koparır. Yani iktidarın altını oyar, e, iktidarı sarsar. O sarsmanın neticesinde de e, birçok seçmen oradan kopar. Ama öyle bir muhalefet, ana muhalefet, muhalefetin başını çeken bir e, muhalefetimiz var ki bırakın iktidarı sallayıp sarsıp oradan e, seçmeni düşürmeyi, kendiliğinden düşmüş olan, artık o odayı terk edip kendisine başka oda arayan seçmeni bile karşısına öyle yapıyor, böyle yapıyor ki altılı masa süreci bunun somut örneğidir. Bugün şimdiden başlayan aday tartışmaları bunun somut örneğidir. Şu an yüzde otuz beşlerdeydi. Ee, göreceğiz gün geçtikçe eğer bu mantık devam ederse o seçmenler tekrar ya bırak, bırakalım diyecek. Peki diyeceksiniz ki ya Bağımsız Türkiye Partisi Türkiye'de muhalefet partisi değil mi? Bağımsız Türkiye Partisi bu alternatifi oluştursun. Biz e, bizim en büyük sorunumuz şu oluyor. İşte demin ifade etmeye çalıştım. İnsanımız toplum ikiye bölün, toplum ikiye bölen e, iktidarını devam ettirmek isteyen ama toplumun ikiye bölünmesini isteyen, muhalefette kalmayı, muhalefetin lideri olmayı isteyen parti de toplumun ikiye bölünmesinden memnun. Çünkü o da toplum ikiye bölündüğü için e, başka bir partiye gitmesin, oylar bölünmesin, bu iktidarın gitmesini bizden geçiyor diyerek oy alıyor. Yoksa ben şu çözümü, ekonomiyi şöyle düzelteceğim, dış politikada şöyle bir politika izleyeceğim, e, tarımı şöyle ayağa kaldıracağım şeklinde e, ortaya koyduğu çözümlerle ya da e, milletin önüne düşen liderle birlikte toplumun dikkatini çekmiyor. Büyük oranda hani seçim dönemlerinde şu tarz anketler de yapılırdı. Bir tarafta Erdoğan, onun karşısında X şahsı.
Kim olduğu önemli değil. Ne kadar oy verirsiniz? O da yüzde kırk oy alıyordu. Hiç X şahsı, hiç kimsenin tanımadığı. Erdoğan karşıtlığı e, ya da iktidar karşıtlığı üzerinden oy alıyor. Peki iktidar nasıl iktidarlığını devam ettiriyor? Ben gidersem bu C H P gelir. Bak bu C H P çok daha kötü kötü yönetir sizi. Geçmişte de zaten şunları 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 yapmıştı. Bu kısır döngüden kurtulmak için alternatiflerin öne çıkarılması lazım. Dolayısıyla bu iki kutuplu e, siyaset aslında kısır döngüye girmiş bu iki kutuplu siyasetten iktidar kadar muhalefet de sorumlu. İktidara yandaş kanallar, kanallar kadar muhalefetin destekleyen, muhalefete yandaş kanallar da sorumlu. Başka bir alternatif yokmuş gibi gösteriliyor. Başka bir ses çıkmıyor. Bizler de bugün işte Meltem T V'de kendimize en azından bak Bağımsız Türkiye Partisi varmış demeye başlıyor. Sosyal medyada kendini göstermeye çalışıyorsun ama bir yere kadar seçim döneminde bu dönemlerde var olsan bile seçim dönemlerinde tekrar böyle volüm artıyor, tekrar ses e, yoğunluğu artıyor. İki farklı ses dışında başka bir ses geriye bırakılmıyor. Peki burada bir birliktelik yapalım desek, yani tamam madem öncelikle bu iktidarın gidip Türkiye'nin hukuk ve demokrasi zeminine dönmesi, parlamenter hukuk sistemine geri dönmesi, tekrar kuvvetler ayrılığının işleyeceği bir sisteme geri dönmesi. Hani bunu altılı masa bu söylem üzerine e, inşa edilmişti, kurulmuştu. O dönemde tamam biz de buna katkı sunalım. Hani şunu istiyoruz, bunu istiyoruz demiyoruz ya, beraber olalım e, dediğimizde e, kapıların bize kapandığını görüyoruz. Sadece bize değil, hani e, parlamenter sisteme yana, sistemden yana olan, bu sürece katkı sunmak isteyen e, diğer partilere de kapandığını görüyoruz. Orada da bir samimiyet e, sorunuyla karşı karşıyayız.